Kore'deki internet forumlarında son zamanlarda ilginç bir tartışma dönüyor. Yeni çıkış yapacak Kiki adlı bir kız grubu NewJeans'le olan benzerlikleri yüzünden dikkat çekiyor ve biraz da eleştiri alıyor. İşin ilginç yanı bu durum sadece kıyafetlerle sınırlı değil. Olayın merkezinde her iki grubun da kullandığı interaktif web siteleri var. Bu siteler hayranlara grupların üyelerini giydirme ve şarkılarından kısa bölümler dinleme imkanı sunuyor. NewJeans çıkış şarkıları Attention'ı bu şekilde tanıtmıştı ve bu yenilikçi yaklaşım o dönemde çok konuşulmuştu. Kiki'nin de benzer bir site açması ve hatta ana sayfasının tasarımının bile NewJeans'inkine çok benzemesi, "Bu biraz fazla tanıdık değil mi?" sorularını beraberinde getirdi. Hatta bazı internet kullanıcıları NewJeans'in bu tür bir tanıtımı ilk yapan grup olduğunu ve Kiki'nin I Do Me şarkısı için yayınladığı videonun da NewJeans'in tarzına çok benzediğini düşünüyor. Kiki henüz resmi olarak çıkış yapmamış olsa da Mart ayında çıkış yapacaklar. Üyeleri tanıtan videolar veya teaserlar yerine doğrudan bir müzik videosu yayınlamaları NewJeans'in çıkış stratejisini hatırlatıyor. Tabii ki bu durum Koreli internet kullanıcıları arasında farklı tepkilere yol açtı. Bazıları NewJeans'in o dönemde K-pop'a yeni bir soluk getirdiğini ve bu tür yeniliklerin takdir edilmesi gerektiğini düşünüyor. Hatta bazıları o zamanlar K-pop hayranı olmadıkları için NewJeans'in bu interaktif sitesinden haberdar olmadıklarını itiraf ediyorlar. Diğerleri ise özellikle de Min Hee-jin'in NewJeans'in arkasındaki isim daha önce görülmemiş bir şey yapmadığını ve Exio'nun, muhtemelen Kiki'nin ajansı, akıllıca davrandığını düşünüyor. Ancak asıl mesele şu, Kiki sadece tek bir konuda değil, genel tanıtım stratejisinde de NewJeans'e fazlasıyla benziyor. Bu durum Kiki'nin kendi özgün kimliğini oluşturmak yerine başarılı bir modelin kopyası gibi görünmesine neden oluyor. Bu esinlenme ile taklit arasındaki ince çizgide yürüdükleri anlamına mı geliyor? Karar sizin.